Normix ve Scalix devremiz, dönüştürücü devresi. Devremizi işleme alalım. on üç bin sekiz yüz yirmi dört değerini girdiğimizde sıfır nokta beş olarak normalize ediyor. Bunun da karşılığı iki yüz elli santigrat dereceye denk geliyor. Değerimize iki bin sekiz yüz olarak girersek bunun normalize değerine, e, ne çıktığını görelim. sıfır nokta on çıkıyor. sıfır nokta onu da elli santigrat derece olarak okuyabiliyoruz. E, değerimizi yirmi bin yapalım. Bakalım ne çıkacak. Yükleyelim. sıfır nokta yedi çıkıyor. sıfır nokta yedi de, e, sıfır nokta beş yüz santigratlık devrede üç yüz altmış bir çıkıyor. üç yüz altmış bir santigrat çıkıyor. yirmi yedi bin beş yüz girersek bunu da sisteme yükleyelim. Bunun karşılığı sıfır nokta doksan dokuz, yani dört yüz doksan yedi santigrat derece çıkmış oluyor. Eğer ki tam girersek beş yüz santigrat derece görmüş olacağız. Evet.